Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft Survival oynayacağız arkadaşlar. Ve bir köyde doğdum. Şimdi yeni açtım. Hemen de video çekeyim dedim ve çektim hemen. Bunda şey, ay, bu da burada kalmış hemen. Ben koymadım kesin. Diyorum sanki ben koydum da. Neyse hemen chest'imize bakalım. Oo, inşallah güzel şeyler çıkar. Budur abi, 6 elma. 3 diamond, bir şey chestplate seçim elmas. O zaman süper abi, bir diamond chestplate, 3 diamond, 6 apple ve bir diamond sword. Diamond'daki hoş geldiniz. Süper arkadaşlar. İnşallah siz de böyle güzel bir köyde doğarsınız. İnşallah size de aynı şeyler çıkar. Ama bu kuruluk ya. 3 tane şey. Şimdi bunu çıksa veletler gider hemen balta yaparlar. Neyse ben hemen şunları kazmaya başlayayım. Hop. Kazma yaparım herhalde diye tahmin ediyorum. Ben şöyle ay bunu kırıyorum. Diamond takayım bari. Diamond da hızlı kırıyor. Hadi bakalım. Kırıl kırıl kırıl. Kırıl kırıl kırıl. Kırıl kırıl kırıl. Kırıl kırıl kırıl. Sonunda kırılabildi. Hadi bakalım. Hop. Biz bir tane kaçırdık mı? Normalde 6 tane olması lazım ama neyse, bu sefer de 5 tane çıkmış. Ne olacak? Hemen şöyle yapacağım. Yapacağım cam. Yapacağım cam. Yapacağım cam cam. Yapacağım cam. Neyse. <coughs> Evet arkadaşlar, özür dilerim. Hemen şunu şöyle yapalım. Tamam. Bir tane diamond kazmamız var artık. Yani süper bir giriş oldu. Diamond chest plate, Diamond sword, 3 diamond, 6 şey apple. Abi süper oldu ama taş yiyecek. Neyse. Abi şunları hemen kasalım. Lazım olacaktır. İyi, tamam. Ediyorum. Zaten Minecraft'ta Fransız da Minecraft olmaz. Korkuyorum biraz. Ben buradan birazcık şuralarda kazacağım. Yani çünkü şu anda yarasalarla hiç ilgilenmek istemiyorum. Yarasa değil, pardon. Zombi falanla. Neyse. Arkadaşlar insan kayıt deposu yetersiz demez. Dersi çok üzülürüm. Hadi bakalım, çok güzel başlangıç oldu çünkü. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Bana bir böyle düz bir alan, bayağı da bir ağaç lazım. Ben çocukluğumdan böyle bir ev yapmak istiyorum. Köylülerin salak evinden kalmak istemiyorum. Oh, şuralarda bir kömür, iki kömür, üç kömür, dört kömür gördüm. Neyse gidip bak. <coughs> Ay arkadaşlar bir şey tuttu. Unuttum şimdi. Neyse. Oha. Hayvan gibi hayvanın farkında değilim. Hemen şunları yiyelim. Pastırma çıkıyor lan. Bu arada arkadaşlar Texture Pack'in adı Super Mario 0,5. Yani çok güzel bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben çok beğendim. Fazla da sıkmıyor size. Yani böyle şey var ya, şu mavi bloklar. İşte onlar da çok güzel gözüküyor. Ben de onları çok seviyorum. Neden? Onlar şey arkadaşlar, su gibi gözüküyor. Ben de ilk görüşümde su sanmıştım bunu. Ama su değildi arkadaşlar. Neydi biliyor musunuz? Taştı. Evet, doğru duydunuz. Taştı. Ama texture pack gerçekten çok güzel arkadaşlar. Skin de normal skin aslında ama böyle gözüküyor. Mario skinim var benim. Mario. Dur arkadaşlar şunu bir çıkartayım. Evet, ben bir Mario'yum. Doğru duydunuz. Ben bir Mario'yum. Doğru duydunuz. Ben bir Mario'yum. Neyse zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Hemen şunu yiyeceğim. Hop. Hemen şöyle aldım biz. Fazla şey gözükmediğinden dolayı şöyle bir tane torç yapacağım. Hemen şöyle alacağım. Hop şöyle koyacağım. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Hop, hop. Şimdi buradakiler tamam. Buradakileri hallettik. Buradan 8 kömür çıktı. Aslında 9 kömür çıktı. Wow, gece oluyor diyebiliyoruz. Tabii ki de sıçmış da olabiliriz, sıçamamış da olabiliriz. Sıkıntı. Yani sıkıntı olduğunu o zaman ben şuraya bir kalacak bir yer açacağım. Böyle. Yani şu an bir geçici bir alan olacak burası arkadaşlar. Hop hop. Sen de gel. Hop. Oho. Bildiğiniz gece oluyor lan bu. Hemen de buradan böyle dışarı izleyebileceğimiz bir yer yapalım derken şu üstü açık kalacak. Üstünde açık kalmasını istemediğimden dolayı. Hoppa, Perşembe el verici ekibi. Hop.
Hop. Dur kaçma. Ama şöyle yapacağım. Hop hop hop. Oh, vay be. Bayağı karanlıkmış arkadaşlar. Hatta bayağı yüksekmiş, bunu demek istiyorum. Hop. Tamamdır. Buralarda kapandı. Biraz daha genişleteyim mi? Bakayım. Evet, tamam. Bir şey daha yükseltebiliriz diye tahmin ediyorum. Hemen yükselteyim. Tabii oralar yükselmeyecek. Hop, hemen şöyle bir geçici alan yapıyorum. Yaptım bile geçici alan değil mağara. Hop. Tamam. Şimdi birazcık savaşabilirim aslında. Savaşsam mı bilemiyorum ama. Onu çok merak ettim arkadaşlar. Parlıyor ya. Önümü de fazla göremiyorum. Domuz. Oç domuz. Seni ben koyun sanmıştım. Bir inek var orada. Oo. Sen miydin lan pardon şey? Kimsin lan sen? Diamond'um var lan benim. Hop, hemen savaşa gidiyorum. Hop. Bir yerden bir su. Anam creeper. Ben koşamıyorum lan. Hayır bu. Benim anlamı değil. Tabii oyun burada taklit etmek, ama saygımızdır. Ama Burak oyunda hakikaten saygımızdır. Adam o kadar uğraşıyor ki bizler için. Adam da bizler için YouTuber hayatını terk ediyor. Neredeyse arkadaşlar, bunu kimse bilmiyor. E tabi Burak oyununa benim kardeşim diye sayabilirim. Burak oyununun en iyi arkadaşı benim. Tabii niye mi?
Şimdi bunu dersiniz şirket arkadaşlar. Adamlar bu kadarını bile yapmış. Arkadaşlar bu arada 50 abone gelirse çok güzel bir şey yapacağım. Texture pack'i sadece bir program indirerek Download'a basıp Apple'a basıp oyun Start Game'e basıp Texture Pack'te nasıl veya modlu veya skin'i ayarlayabiliyorsunuz. Sadece bir tık atıyorsunuz arkadaşlar. Hop, zaten üstte şu kazma şeyini görüyorsunuz. Onun adını söylemeyeceğim. Hiçbir şekilde çıkmıyor arkadaşlar. Ben bunu tam tamına 4 yıldır aradım. Evet, 4 yıldır buldum. Şimdi orada bir tane şey var. Bir abimiz var. Ben adamların adamıyım lan. Eskilerin adamı değiliz biz. Biz adamların adamıyız lan. Aa, ben eskilerin adamı değilim. Ben adamların da adamıyım lan. Kim geliyor lan karşıma? Sen misin lan Zalason? Ben bir vururum. Bir vururum gidersin. Oho, oradan atlama keyfi. Çok fazla yıkıyoruz ya. Kesin map oynuyordum arkadaşlar. Böyle speed iksiri vermişlerdi. İçeyim dedim, hızlandım. Hızlandım ya. Hızlandıktan sonra süresi bitmesine rağmen ben burada aşırı derecede hızlı koşmaya başladım. Yani her anlamda birazcık etkisi geçiyor. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. O zaman bir 4 dakika daha oynayıp videomu bitireyim diyeceğim diye videoda hiçbir şey yapamadık ki ya. Neyse ben buraya biraz daha geliştireyim. Hatta arkadaşlar ben sabah olduğunda ve video dışında çıkayım biraz ağaçlar kasayım ya. Ağaçlar kasayım ne ki? Küçük bir kulübe yapayım. Ya da tam tersini yapayım. Küçük kulübe yapmayayım. Onun yerine ise hocam buraya genişleteyim bayağı. Bu benim evim olsun. Ben buraya hayvan gibi geliştiririm. Hayvan gibi şeyler yaparım. Böyle giderim bir yerlere, maden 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 açarım açarım. Ondan sonra buradan size atlamasam bunu şey yaparım. Atlama. Kaç kalp oldu? 3, 4, 5, 6, 4,5 kalbim var. 4,5 kalbimi aldı la o zaman bu. Vallahi 4,5 kalbimi aldı bu. Fazla almadı. Hemen şöyle bir yemek yiyeceğim.
Ve daha da iyi bir risk yapacağım. Ben risklerin ölümcül adamıyım lan. Geberirsen gebeyim lan. Allahu Ekber. Atladık ya Allah. Ne şöyle bir sporumu alayım. Aa, va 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 va. Vallahi göremiyorum zaten. Gelmiyor. Tamam. Yani fazla da gözükmüyor zaten bende de arkadaşlar. Birazcık parlak açabilirim sanırım. İyi biraz olsun da görüyoruz da bu çok şey mi alacak? <clears throat> Neyse. Birazcık kısaltalım. Of ya ne zaman sabah olacak? Sabah lan. Bana hile kullanmayın lan sabah olması için. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Sabah olmasını bekleyeceğim. Sonra da geri geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Sabah olmasını bekledim ve yine aynı yerde başlattım. Sabah oluyor şu anda. Süper oldu benim için. Orada bir koyun gördüm sanki. Domuz görmüşüm. O XP geldi bana. 2 dakika daha oynayıp videoyu bitireceğim %100 arkadaşlar. Çünkü 15 dakikadan uzun videoyu YouTube'a atamıyorum. O yüzden arkadaşlar. Birazdan da bitireceğim şimdi. Gel lan buraya. Namus. Hıyar. Hıyar gel buraya. Hıyarımız da geldi. Envanterimiz de fazla dolu değil diyeceğim de. Hop seni bir yiyelim de biz. Allahu Akbar. Yanıyorum kız. Yanmıyorum artık, tamam yes süper süper. Şimdi ah kömürleri gördük sonunda. Gece vakti hiçbir şey göremedim. Geçici bir evim var arkadaşlar. Neyse şu kömürleri kazıp videoyu %100 bitireceğim. Hızlı kazanım hatta. Hatta ben bunu video dışı bile kazabilirim. Oh tamam biraz daha var. Ben video dışında bu kömürleri kazarım arkadaşlar. Niye onu almayayım ben direkt şunu alayım. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ve bu arada arkadaşlar 50 abone olmadığı ve 50 like olmadığı sürece tek peki nasıl yaptığımı söylemeyeceğim. Bay bay.